Burası nereye gidiyor burası? Taylan burada da bir yol var.
Bunlar ne?
Oo, bir dakika. Bir dakika, işler karışır. Allah bir şey topladım Taylan ama.
Bayağı.
Acayip şeyler oluyor ha. Taylan susadım ben. Bir su bulalım ya da ben enerji iç. Aha. Oo, ta- konserve gıda taşıyamıyorum. Ben konserve gıda yiyeceğim. Susuzluğumu da götürür belki. Ay ye gitsin ya. Kediler yiyorsa biz de yiyebiliriz. Ne farkımız var kedilerden? Abi. Neredesin Taylan? Zırh mı yapıyorsun?
Yok ya.
Ben bir kemik zırh yapacağım ya.
<clears throat> Buradayım.
Ben ben bir zırh zırh giyip geliyorum. Taylan, şu yukarıdaki yol nereye gidiyor?
Hı. Oraya ben gittim. Benim yanıma geliyor. Hiçbir yere çıkmıyor.
Bu sağı, ha. Bu da burası zaten. Tamam. Geldim. Aa, taslak buldum. Taylan.
Ben de buldum onu.
O ne için acaba?
Şurayı kırabilir misin?
Tamam. Burası nereye gidiyor burası? Taylan burada da bir yol var.
Bunlar ne?
Oo, bir dakika. Bir dakika, işler karışır. Allah bir şey topladım Taylan ama.
Tuhaf bir şeye benziyor. Ne?
Ben de anlamadım vallahi.
Geri dönelim.
Ne aldık lan biz buradan?
Bir şey yok da.
Geri dönek o zaman. Yola devam.
Bu taraftaki yol nereye gidiyor?
Oralarda hiçbir yer yok. Buraya git sadece. Buraya da git. Biraz daha geri git. Galiba burası.
Demek o yer içindi. O aldığımız eşya içindi belki de o kadar yol.
O eşya ne acaba?
Ben de bilmiyorum. Onu da artık. Hadi çık lan, seni bekliyorum.
Gram elindeki silahı bırakmazsan çıkamaz.
Sen niye fişek, fişek attın Taylan?
Yak.
Ne lan, ses geliyor. Ha, radyo ya oğlum.
And California.
Bizim evde radyo var mı?
Bize bende bir tane var.
Kevin'e verek de bari müzik açsın biz iş yaparken.
O öldü.
Lan nasıl öldü o? Canlanır o. Lan! Ağzını.
Koşa geçsek bence vuramazlar. Evet vuramıyorlar. Koşa koşa geç.
Mantıklı.
Aa bu ne? Çok tabanca.
Ne?
Tabancası.
Ne diyorsun? Şu amcayı kurtarabiliyoruz mu oradan acaba? Okla üstünü.
Ölmüş.
Gidelim.
Burada bir şey yok.
İç. İçki şişesi falan var.
Çıkacağız mı şimdi?
Ha?
Çıkacağız galiba.
Herhalde başka bir şey yok mu arada? Şu taraf ne lan Taylan? Gördün mü? Baksana şu arada.
Gö o, o, o ne? Şunu görüyor musun? İçeride bir vardı.
Ne vardı?
Kocaman bir bebek. Hadi gidelim.
Sen görüyor musun?
Yok o gitti. Böyle sağdan sola doğru yürüdü.
Göremiyorum ya. Merak ettim de neyse yapacağım.
Ya bebekler gelmiş. Bura açılmıyor.
Hadi gidelim ya. Çıkış neredeydi? Ya hepsini molotof atacağım kafalarına.
İşte sana vurdum.
Oğlum burası geldiğimiz yer. Bu mağaraya gitmiyoruz mu şu an?
Ne mağarası? Başka bir yer yok ki.
Tamam işte, hayır hayır. Mağaranın içine doğru gidiyoruz. Çıkmamız gerekmiyor mu onu diyorum.
Geldiğimiz yerden çıkacağız.
He, oğlum benim beynim yandı ya. Kondisyonum bitti.
O köpek balığının oraya bir gidelim mi Taylan? O neredeydi?
Şurada ileride solda. Da ne yapacağız köpek?
Orada bir tekne vardı da acaba diyorum onu yanımıza alabiliyor muyuz? Havasını indirip falan. Belki öyle bir şey vardır.
Sanmıyorum. Gel bir bakalım.
Can yeleklerini alabilsek keşke. Burada mıyım?
Köpek balığı tekrar o var.
Yine mi var? Var mı? Ben göremiyorum da. Alamıyoruz ya. Gel gidelim hadi. Alamıyormuşuz.
Beni bile taşımıyor ya.
Hı. Buradan mı gidelim? Ama bizi niye oraya götürdün oğlum?
Nereden ya?
Gel gel. Allah ayrı yerlere gittik ama. Hadi hayırlısı, inşallah buluruz birbirimizi. Taylan. Alo. Ha, çıktın mı? Kar yağıyor lan.
Kar
Lan.
tuhaf.
Ne yapacağız oğlum?
Üşüyorsun diyor zaten. Bunu alalım.
Bana da diyor. Ne?
Bombayı alsak mı yoksa kalsın mı?
Hayır. Muşamba mı? Fa alalım, fark etmez ya. Çok var zaten. Eve gidek.
Eve mi gide? Aa. Eve mi gidelim o diğer gireceğimiz mağaraya mı gidelim?
Ne oldu?
Küreğin olduğu yer.
Bir eve gidek Taylan ya. Eve gidek de zaten çıkacağım ben o yüzden.
Lan! Ehliyeti kasaptan mı aldın Taylan?
Although
Adamları biçmenden belliydi zaten. Taylan evimizin içine bir ateş yakmamız lazım artık.
coconut
İnşallah evimiz tek parça duruyordur Taylan. Oğlum adamların kaç tane üssünü yıktık, mağarasını çökerttik bugün. Adamlar bizim eve dokunmadıysa iyi. Sonraki girişimizde o eve taştan veya odundan sur yapalım. Ve gidiyoruz değil mi? Yolu biliyorsun inş.
Benim ev neredeydi?
K'ye doğru git Taylan. Bir inip bakayım ben bir. Taylan. Taylan sahil yolunu... Aa dur, bu ne? Dürbün.
Aa bunu ver bize, bunu bize ver.
Neyi lan?
Salı.
Nasıl alıyorsun salı?
Bilmiyorum, vermiyor.
Hakikaten ya, verse ya. Lan pardon. Oğlum göç etsenize siz. Sahil yolunu aynı devam et Taylan. Alalım direkt devam edelim. Suyu içip.
Ben genelde haritaya bak. Ha bak şurada solda bir şey görünüyor.
Tamam sen haritaya bak, ben etrafa bakıyorum. Ha?
Şurada solda bir şey görünüyor.
O ne lan? Evet. Yukarıda ama sanki.
Çıkarız aslında.
Ha?
Çıkarız aslında. Çıkalım mı?
Burada çıkalım. Bir sonrakinde bakalım olur mu? Kaydedelim muşamba serip buraya. Çünkü o uçma şeyi falan herhalde ya. O yüzden. O etrafından dolanacağız.
Da şuraya iyi.
Oraya muşamba ser. Yatalım, kaydedelim. Yarın işe gideceğim ben. İyi lan, bugün bayağı şey topladık ha. Bunun etrafına nasıl taş seriyoruz Taylan?
Şey elini al.
Ha. Tamam.
Kaydetmiyor.
Bunlar pişsin de yemeğimizi yiyip gidelim. Sen ne <laughs> yapıyorsun? Gel et e, yemek yiyeceksen. Taylan kuşlar etimizi alıyor.
Şerefsizleri gördün mü?
Başladım.
Hadi yatalım burada. Bu, bu yeri de unutmamış oluruz. Has. Taylan kaydediyorum burada.
Ben de kaydettim. Hadi iyi geceler.
Geceye uyandık ama hadi hayırlısı. <laughs>
Hayır.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Oğlum inşallah o kadar mermimiz boşa gitmemiştir ha. Var olacak. <laughs> Bekleriz. Hadi görüşürüz. Eline sağlık Taylancığım. Çok güzel oyun ya. Geldiğiniz, izlediğiniz ve takip edip desteklediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hayırlı geceler.